Merhaba sevgili ebeveynler. Öncelikle hepinizin bildiği üzere dünyamızda büyük bir salgın söz konusu. Bize düşen bu salgın durumunda evden dışarı çıkmamak ve karantina kurallarına uymak. Peki biz bu salgın döneminde çocuklarımızla nasıl vakit geçirebiliriz? Ve bu geçirdiğimiz vakit, kurduğumuz iletişim çocuklarımızın nasıl gelişim dönemlerini destekleyebilir? Öncelikle aslında evimizde olan materyallerle, malzemelerle, hatta günlük yaptığımız işlerimizle çocuklarımızla sağlıklı bir iletişim kurmak mümkün. Ben bugün size bunun örneğini göstermek istiyorum. Bu bulduğum, yani düşündüğüm etkinlikte çocuk sorumluluk almayı öğrenir, çocuk renk kavramını öğrenir ve çocuk eşleştirmeyi öğrenir. Aynı zamanda bu iletişim sürecinde siz çocuklarınızla daha verimli vakit geçirebilirsiniz. Bulduğum etkinliğin ismi hangisi hangisi? <laughs> Ee, bu etkinliğimde şöyle gördüğünüz üzere şöyle renkli çoraplarımız var. Bu çoraplar ya da eşyalarımız yıkandığı zaman, astığımız zaman bu eşyalarımızı veya kurutma makinesinde kuruttuğumuz zaman, e, hangisi evinizde varsa çorapları alırız, karışık bir şekilde koyarız. Koyduğumuz zaman çocuğumuzdan bunları eşleştirmesini isteriz. Acaba bunun teki sence hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Gibi sorularla çocuğumuzu destekleriz. Eşini bulur. Bu sayede çocuğumuz dediğim gibi hem sorumluluk almayı öğrenir, hem eşleştirir, hem renkleri görmüş olur. Aslında çocuğumuzla iletişim kurmak işte bu kadar kolay. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.